Kültürel etkinliklerde vatandaşlarımız neşeli dakikalar geçirdi. Avusturya Sosyal Demokrat Parti Federal Milletvekili Doktor Elisabeth Hlavac, parlamentoda geçen hafta yaşananları anlatıyor. Bonder'in düzenlediği eğitim sempozyumunda ilk ve ortaokula giden çocukların sorunları tartışıldı. Seyhan Çakmakçı'nın düzenlediği Kadınlar Matinesine ilgi büyüktü. Gurbette başaranların bu haftaki konuğu Cafer Eminoğlu. Viyana'ya üniversite öğrenimi için gelen Cafer Eminoğlu, Avusturya'da başarıyı nasıl yakaladı? Gurbette sünnet şöleni bir başka oluyor. Mehmet Şimşek'in sünnet düğünü, Mehmet'in annesi Dönay ve babası Abdullah Şimşek'in tüm dostlarını bir araya getirdi.
Değerli seyirciler, Aydınlar Birliği çalışmalarına devam ediyor. Türkiye'den gelen milletvekilleri Aydınlar Birliği'nin yönetim kurulu üyeleriyle buluşuyorlar. Şimdi bu haberimizi ekranlarınıza getiriyoruz.
Kısa adı AGİT olan Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı her yıl geleneksel kış dönemi toplantılarını Viyana'da yapıyor. Geçen hafta AGİT toplantısına katılmak için Viyana'ya gelen Türk Parlamento Grubu milletvekilleri Viyana'da Aydınlar Birliği'ni ziyaret ederek Başkan Selahattin Çelebi, dernek üyeleri ve Avusturya'da yaşayan iş adamlarımızla buluştular.
Efendim öncelikle Viyana'ya geliş amacınızı, ziyaretinizi seyircilerimize değerlendirebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle buraya gelişimiz AGİT, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Türkiye Parlamentosu grubu olarak biz geldik. Her kış dönemi toplantıları Viyana'da yapılıyor.
Her yıl Avusturya genelinde, Avrupa genelinde olduğu gibi iş adamlarımızın sayısı gün geçtikçe artıyor. Aydınlarımızın sayısı gün geçtikçe artıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu sene ben 6. defa buradayım. Bugünkü toplantıda ile çok mutlu oldum. Geçen sene de çok mutlu olmuştuk. Güzel bir toplantı olmuştu. Her sene birbirinden güzel oluyor ama giderek Türkiye'nin gücünün artması, Türkiye'nin güçlenmesi, ekonomisinin güçlenmesi ve buradaki iş hayatında çalışan insanlarımızın her geçen gün işlerinde başarılı olmaları ve giderek işçi konumundan işveren konumuna dönmeleri hem Avusturya hükümetine ve Avusturya'ya ekonomisine büyük katkı sağladıklarını görüyorum. Bugün toplantıya katılan insanların hemen hemen %90'ından fazlası geçen yıllara göre mukayese ettiğimde gerçekten hepsi iş kurmuş insanlar.
Bugün katılanların ve hepsi işlerinde başarılı olmuş insanlar. İnsan bundan gurur duyuyor.
AGİT toplantısı için Viyana'ya gelen AK Parti Ankara Milletvekili Zeynep Dağ, uluslararası toplantıları takip etmek için sık sık Viyana'ya geldiğini belirterek bu toplantıları izlerken diğer yandan da Avrupa ile olan ilişkilerin yönünü takip edebilme fırsatı yakalıyoruz dedi.
Ben yurt dışına çıktıkça Euromed'in Türk Başkanı olarak mutlaka ve mutlaka gittiğim ülkelerdeki Türk toplumuyla, oradaki arkadaşlarla görüşmeye çalışıyorum. Çünkü bu bizi çok besleyen bir şey. Yani oradaki yurt dışında yaşayan insanlarımızın tecrübelerini dinlemek, onların değişimine tanıklık etmek, onlardan Avrupa siyasetine dair, onların yaşamlarına, günlük yaşamlarına, sıkıntılarına, umutlarına dair bilgiler almak bizim açımızdan da çok önemli. Çünkü artık sınırlar eski önemini yitirmiş durumda. Yani Türkiye ile Avrupa'da yaşayan Türkler çok uzak değil. Yani herkes iç içe geçmiş durumda. Ama şu beni tabii bir birey olarak, bir siyasetçi olarak çok mutlu ediyor. Yani nasıl Türkiye değişiyor ve dönüşüyorsa aynı şekilde Avrupa'da yaşayan insanlarımızın da değiştiğine, dönüştüğüne tanık oluyoruz. Her biri başlı başına bir başarı öyküsü. Bu da tabii insanı çok gururlandırıyor.
Şanlıurfa Milletvekili Emin Önansa, AGİT toplantılarında insan hakları ile ilgili çeşitli komisyonlarda sık sık Türkiye'nin ve Dışişleri Bakanlığı'nın görüşlerini ifade etme fırsatı bulduklarını belirtti.
Biz bugün burada Türkiye ile alakalı birkaç konu gündeme geldi. Bunlarla alakalı görüşlerimizi bildirdik. Komisyonlar var biliyorsunuz, üçlü üçlü gruplar halinde. Bu komisyonlarda biz de İnsan Hakları Komisyonu'ndayız arkadaşlarla birlikte. İnsan hakları ile alakalı çeşitli komisyonlarda bugünkü gündeme gelen konularda Türkiye'nin görüşlerini ifade ettik, Dışişleri'nin görüşlerini ifade ettik. Birçok milletvekilleriyle tanıştık. Benim bu ilk ziyaretim Viyana'ya. Viyana'da olmaktan da ayrıca bir büyük mutluluk duydum. Çünkü buradaki Türk nüfusunun bu kadar etkin olduğunu bilmiyordum açıkçası. Yani her yerde, üniversitelerde, iş dünyasında, çok çeşitli çevrelerde vatandaşlarımız var. Bu beni ayrıca çok mutlu etti.
Aydınlar Birliği Yönetim Kurulu üyesi Fevzi Özgansa, Türk parlamenterlerin Aydınlar Birliği'ni ziyaret etmelerinin kendilerini memnun ettiğini söyledi.
Sayın vekillerimizin senelik Avrupa Parlamentosu'na gelme münasebetiyle bizim derneğimizi de mutlaka ziyaret ederler. Ve bu vesileyle de buradaki Avrupa Parlamentosu'ndaki ilişkilerini bize de yansıtırlar. Bir vatandaş olarak biz de dinleriz tabii ki. Ve sonuçta tabii ki bunları bu Avrupa ile ilişkilerini Çok iyi değerlendiriyoruz ve bunun da devamını diliyoruz. Ve bir şekilde de burada milletvekillerimizi ağırlamaktan da gerçekten gurur duyuyoruz.
Sevgili izleyenler, Viyana Fuar Merkezi'nde düzenlenen İnşaat ve Enerji Fuarı'na 570 firma katıldı. Bu firmalar arasında çalışan Türkler de vardı. En önemlisi ise bir firmada genel müdür yardımcılığına kadar yükselen Türk gencinin başarısı görülmeye değerdi. Bu röportajlarımızla birlikte Viyana Fuar Merkezi'nin renkli görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Sevgili seyirciler, şimdi sizi Viyana'da düzenlenen İnşaat ve Enerji Fuarı'ndan renkli görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Viyana Fuar Merkezi'nde düzenlenen İnşaat ve Enerji Fuarı'na çeşitli ülkelerden toplam 570 inşaat ve enerji firması katıldı. Fuarı 50 binin üzerinde ziyaretçi gezdi.
Sevgili izleyenler, şu anda İnşaat ve Enerji Fuarı'ndayız. Az önce de gördüğünüz gibi burada firmalar çeşitli aksiyonlar yapıyorlar ve 3 defa da çiviyi tahtaya geçirenler hediyelerini alıyorlar. Biz Muhammed Bey'le ve arkadaşlarımızla kaybettik, alamayacağız.
Viyana İnşaat ve Enerji Fuarı'nda dikkat çeken standlardan biri Quester'e aitti. Avusturya genelinde başta fayans olmak üzere birçok inşaat malzemesinin dağıtımını yapan Quester'in başarılı yöneticilerinden biri Mustafa Ceylan. Quester'in 5 yıldır genel müdür yardımcılığı görevini başarıyla yürüten Mustafa Ceylan, pazarlama elemanı olarak işe başladığı firmada kısa sürede üst yöneticilerden biri olmuş.
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Mustafa Ceylan. 1992'den beri Avusturya'dayım, Viyana'da. 2001 yılından itibaren firma Bauberufe Quester'da çalışıyorum ve 5 senedir bir müdür yardımcısıyım. Avusturya genelinde %60 olarak bütün inşaatlarının toptan mallarını satıyoruz. Genel olarak aşağı yukarı fayans üzerinde Avusturya'nın şu anda bir numarasıyız.
Buradan tabii ki Avusturya'da bizi izleyen gençlerimiz de sizin gibi mutlaka olmak istiyor olabilirler. Onlara tavsiyeleriniz neler olacak?
Ya benim tavsiyem sabır ve çok çalışmak lazım. Yani birden pes etmemek lazım.
Peki şu an fuara ilgi nasıl?
Fuara bugün ilgi çoktu. Sabah daha çoktu. Enteresan olan oydu zaten. Sabah 9'dan itibaren saat 2'ye kadar aşırı derecede ilgi vardı.
Fuarda ilginç olaysa Avusturya'da çatı izolasyon sektöründe önemli firmalardan biri olan Momo Çatı Sistemleri firmasının sahibi Muhammed Geç'le Mustafa Ceylan'ın yıllar sonra tekrar karşılaşması.
Peki sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Bausprenglerei Momo'nun patronu Geç Muhammed.
Questa şirketiyle beraber çalışıyoruz. Alışveriş yaptığımız güzel bir mağaza. Böyle Türk hemşerilerimize, arkadaşlarımıza böyle bir şans verdiklerini görünce daha çok seviniyoruz. Hani çok az şirketler var böyle Quester gibi şans veren, ya Avusturyalı asıllı olmayan kişilere şans veren. Bundan sonra da çalışmalarımızı devam ettireceğiz tabii ki.
Fuarı bu arada nasıl buldunuz?
Evet, fuar çok enteresandı. Çok yeni malzemeler gelmiş. Bilmediğimiz, tanımadığımız. Fuarda bütün Avrupa'nın tanınmış, Avusturya'nın tanınmış iş adamları produktlarını gösteriyorlar. Çok enteresan şeyler vardı. Çok şeyler aldık.
Avusturya'da inşaat sektöründe özellikle çatı sistemleri konusunda hizmet veren Momo İnşaat'ın sahibi Muhammed